Ürünlerimle makyaj yapıyorum. Bir tanesi lavaboya düştü. Böyle bir rujum var. Rengi bu şekilde. Bunu far olarak yapacağım. Çok komik görüntüsü. Böyle bir fırça kullanacağım ki dağıtalım. Yani onu da rujun kapağıyla mı yapayım? Aynısını diğer gözde yapıp geliyorum. İlk gözümde bitti. Şöyle bir lip gloss'um var. İç köşeleri uygulayacağım. Bir parlaklık versin diye highlighter gibi. Şöyle. Parmakla dağıt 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 dağıt. Pıt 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 pıt. Allık olarak da şu şekilde pembe bir lip gloss var. Onu uygulayacağım. Arkadan birazcık ses geliyor. Kusura bakmayın. O sırada bize dağıtalım. Highlighter efekti olarak şöyle küçük bir lip balm var. Onu uygulayacağım. İşte bu şekilde. Tamam aldım. Şimdi uyguluyorum. Işıl ışıl parlıyor. Bu arada arkadan ses geliyor. Çıldıracağım şimdi. Emily'nin iki yüz üç numaralı dudak kalemiyle bir göz kalemi gibi e, gözümün içine çekmeye çalışacağım. Çok güzel oldu. Şimdi aynısını diğer tarafta çekiyorum. Dudak kalemiyle bir de dudak çerçevesi yapalım. Ve oldu. Pastel tintini dudağıma uygulayacağım. Evin önünde inşaatçılar var ve çıldıracağım. Neyse. Tint uyguluyorum. Makyajım bu şekilde. Tahmin ettiğim gibi çok pembe makyaj oldu. Sizce nasıl makyaj? Yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.